Yeni Spider-Man dizisi geliyor ve ben şimdiden bu yapıma bayıldım. Bugün size çoğunun Spider-Verse filminden tanıdığı Spider-Man Noir'ın şu an çekilmekte olan dizisinden ve detaylardan bahsedeceğim. Evet, filmde karakteri seslendiren Nicholas Cage dizide bu role hayat verecek. Hadi ben sana bunları anlatırken sen de kanala abone olup like atarak bana destek olabilirsin. Ve videoya geçmeden önce bu yoktu şu an. İçimden geldi. Bu çizgi romanı sizinle paylaşmak istiyorum. Reklam değil, hiçbir şey değil. Dün gittim D&R'dan aldım. Hatta 330 TL gibi bir fiyat verdim. Bugünün parası. Peki bu çizgi roman ne? Şahsen ben Marvel çizgi roman dünyasında her ne kadar kendime hakim olduğumu bilsem de maalesef arada bilmediğim yönler olabiliyor. Çünkü yurt dışına çıkan bir çizgi roman Türkiye'ye maalesef 2 yıl sonra geliyor. Hatta eğer 2 yılda geliyorsa bile öpüp başımıza koyuyoruz. Ancak bu yapım Marvel evreninin nasıl başladığını ve şu ana kadar nasıl bittiğini anlatıyor. Yani içinde göksel varlıklardan tutun, klasik evren, Spider-Man evrenleri, X-Men, Fantastic Dörtlü içinde her şeyi anlatıyor. Tüm Avengers ekiplerini, tüm X-Men hikayelerini ve gidişatın nasıl olduğunu ve tabii ki de Secret Wars gibi şu an bizi ilgilendiren konulara değiniyor. Ve bunları nasıl gerçekleştiğini ve nasıl bittiğini de çok iyi anlatıyor. Yani o yüzden ben bu yapımı gördüğüm gibi aldım çünkü kaçırdığımız yerler olabiliyor ve tek bir kitap halinde bunu yapmış olmaları gerçekten çok hoşuma gitti. Dediğim gibi bu bir reklam değil. Gittim D&R'dan dün aldım. Aynı şekilde size de öneriyorum. Ben D&R'dan aldım ama Arka Bahçe Yayın Evi'nden de alabilirsiniz. Yani yanlış anlamayın ama sizi bir arkadaşım gibi gördüğüm için <laughs> böyle sizinle kendi hoşuma giden kitapları, çizgi romanları ve yapımları paylaşmaktan gerçekten çok zevk alıyorum. O yüzden şimdi gelin daha fazla uzatmadan videomuza devam edelim. Öncelikle kimdir bu Spider-Man Noir? Bu karakteri ilk kez 2009'da Marvel Noir serisinde gördük. 1930'ların büyük buhran döneminde geçen hikayesiyle klasik Spider-Man'e göre çok daha karanlık bir tona sahip. Spider-Verse filmindeki soğukkanlı ve ağırbaşlı havası karakterin karizmatik tavrını çok iyi yansıttı. Noir, mafya ve suçlularla mücadele eden bir dedektif olarak tanınır ve maceraları genellikle yeraltı dünyasında geçer. Örümcek hisleri ve hızlı reflekslerinin yanı sıra dövüş stili oldukça acımasızdır. Bu da onu daha tehditkar kılar. Ve bu karakterimizin hikayesi adalet ve intikam arayışının sınırlarını zorlar. Peki Nicholas Cage gerçekten bu rol için uygun mu? Çünkü adam 60 yaşında. Bu konuda hayranlar ikiye bölünmüş durumda. Kimileri Cage'i fazla abartılı bulsa da ses performansıyla karakteri yeni bir hava kattığı da kesin. Bence Cage karanlık ve melankolik yapıyı ekrana taşımakta gerçekten başarılı olabilir. Hem artık zaten çoğumuzun yetişkin bir Spider-Man görmek istediği bu zamanda bence inanılmaz nokta atışı bir karar. Ve setteki görseller hani gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yani tek dileğim umarım telif yemem. Hani bunu göze alarak sizinle bu görselleri küçük küçük paylaşıyorum. Şimdi gelin Spider-Man Noir'ı diğer Spider-Man'lerden ayıran en büyük noktaya. Kostümü. Spider-Man Noir'ın kostümü siyah deri ceket, yuvarlak gözlükler ve sade maskeden oluşur. Klasik kahraman kostümlerinden uzak olan bu tarz hem onun gizemli dedektif kimliğini hem de sert yapısını vurgular. Gotik ve karanlık stili 1930'ların estetiğini yansıtırken karakterin soğuk duruşunu da güçlendiriyor. Peki bu yapım neden Disney Plus değil de Prime Video'da? Bildiğiniz üzere Spider-Man'in ekran hakları Sony'de. Sony de dizilerini genelde Prime Video üzerinden yayınlıyor. Bu yüzden bu yapım Disney Plus yerine Prime'de olacak. Sony'nin bu dijital platformdaki hamlesi yani gerçekten inanılmaz bir duruş. Şu ana kadar filmler gördük. Hatta artık son filmler ortaklaşa çekildi Marvel'la. Ama sen şu an gidip bir rakip bir firmaya direkt bir dizi koyman, hani bu Disney Plus'ta aralarında inanılmaz bir rekabet oluşturacak. Zaten Prime kendi içinde bir evren yapıyor. Orada güzel proje üretiyor. Ancak buna Spider-Man'in de dahil olması, bu benim aklıma direkt şeyi uyandırdı. Ya sadece Spider-Man Noir'la kalmazlarsa, farklı Spider-Man projeleri, dizileri de görsek acaba nasıl olur? Sonuçta neden olmasın? Spider-Man'in tüm ekran hakları Sony'de. Adamlar isterse Miles Morales'i de koyar, isterse normal Spider-Man'i de koyar. Yani gerçekten çok büyük olaylar gerçekleşecek. Peki bu yapım hakkında benim beklentilerim neler? Yaşlı bir Spider-Man izlemeyi dört gözle bekliyorum. Bu sıralar Prime'da yayınlanan Batman Pelerin Savaşı dizisine bayıldım. 1940'ların atmosferinde mafya yılan çatışmaların sakin ve gizemli şekilde ilerlemesi bana büyük bir keyif verdi. Artık şu sıralar aksiyonun abartılmadığı veya paralel evrenin mıncıklanmadığı yapımlar daha çok ilgimi çekiyor. O yüzden özellikle Spider-Man Noir'ın da bu kaliteyi yakalamasını umuyorum. Film 2025 yılında çıkacak ve ilk fragman düştüğünde hemen size videosunu çekeceğim. Peki sizin düşünceleriniz neler? Sen Spider-Man Noir'ı seviyor musun? Veya diziyi bekliyor musun? Düşüncelerini lütfen benim yorumla paylaşmayı unutma. Hepsini okuyorum. Bu bir tık daha gündem ağırlıklı bir videomuz oldu. Eğer buraya kadar geldiysen beğenmeyi ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutma. Sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Bay bay.